Teknoloji Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi Arasındaki Fark Nedir?
Bildiğiniz üzere teknoloji fakültelerimiz 2010 yılından itibaren yüksek öğretim hayatımızda karşımıza çıkmaya başladı. Bizim ülkemizde ağırlıklı olarak mühendislik eğitimi mühendislik fakültelerinde yapılmıştır. Bu Cumhuriyet tarihimizden beri bu şekildedir. Ancak dünyada özellikle üretime yönelik mühendisliğin önem kazandığı yerler var. Dünyada üretici ülke diye baktığımızda Almanya, Japonya, yine Amerika veya Avrupa'nın bazı ülkeleri öne çıkmakta. Kore'yi bunun içine sayabiliriz. Bu ülkeleri incelediğimizde burada mühendislerin çok iyi saha bilgileriyle donatılmış ve sahada çalışan çok iyi yetiştirilmiş mühendisler olduğunu görüyoruz. Bugün Almanya'da Fachhochschule denilen saha mühendisi yetiştiren okullar vardır. Almanya'da toplam 380 üniversitenin 220'si saha mühendisi yetiştiren Fachhochschule'ler, 160 tanesi de araştırma mühendisi yetiştiren yüksek teoriye dayalı üniversitelerdir. Bu rakamları söylerken şunu vurgulamak istiyorum. Araştırma mühendisleri sahaya giremez, saha mühendisleri araştırma yapmaz gibi bir durum yok. Ama bir yüzde bir ağırlık bakımından baktığımızda gelişmiş ürünleri yapan üretim sistemlerinde başarılı sahayı bilen mühendislere ihtiyaç oluyor. Artık üretim sıradan tamamen kas gücüne dayalı insanların kas gücüyle bir şey ürettikleri noktada değil. Üretim artık bilgi ve bilim istiyor. Sahada, makinaların başında istiyor bu bilgi ve birikimi. Kalite o kadar yükseldi ki, otomasyon o kadar yükseldi ki, kullanılan bilgi o kadar yükseldi ki işçiyle mühendis birçok yerde birlikte çalışmak zorunda kalıyor. İşte böyle mühendisler içinde saha bilgisi kuvvetli mühendislere ihtiyaç duyuluyor. Şimdi buradan yola çıkarak geçmişte teknik eğitim fakültesi olan bazı okullarımız saha mühendisliğine yakın olmaları açısından teknoloji fakültelerine dönüştürülerek daha uygulamalı eğitim alan fakülteleri olarak 2010 senesinde hayatımıza girdi. Bu arada da tabii ki çok eskiden beri gelen normal mühendislik fakültelerimiz var. Bugün ilk teknoloji fakültelerinin çıkışında önemli bir direnç de olmadı değil. Bu nasıl bir okul? Acaba buralardan iyi mühendisler çıkacak mı? Ya bunlar problem olur mu diye birçok sorular ortaya çıktı, birçok tartışmalar yapıldı 2010'lu yıllarda. Ama geldiğimiz 2015-2016'lı yıllarda artık bu tartışmalar bitti. Teknoloji fakültelerinden mezun olanların sahaya daha yakın, uygulama bilgileri yüksek ve Teorik bilginin yanında pratik bilgilerle de yüklenmiş mühendisler olduğu kabulü geniş bir kitle tarafından olumlu karşılandı. Şimdi bu noktada normal mühendislik fakültelerimiz var, teknoloji fakültelerimiz var. Normal mühendislik fakültelerimizi teknoloji fakültelerimize göre biraz daha teorik, daha hesaba, kitaba ki mühendisliğin özü de odur, dayalı fakülteler olarak ele alalım. Teknoloji fakültelerini bundan teorik açıdan biraz daha az ama uygulama yönüyle daha ön plana çıkmış olarak ele alalım. Bunu yine programdan örnek vererek destekleyeyim. Teknoloji fakültelerinde öğrenciler mühendis olurken iki dönem yaz stajı yaparlar. Mühendislik fakültelerinde de bu böyledir. Ancak teknoloji fakültelerinde bir de mezun olmadan son yıllarında 7. sömestrde bir dönem endüstriye saha uygulamaları, iş yeri uygulamaları adı altında giderler. Orada sahayı daha yakından tanımaya çalışırlar. Orada üretim sistemlerini veya mühendisliğin uygulama alanlarını daha yakından tanımaya çalışırlar. Temelde ikisi de mühendislik olmasına karşın arada şimdi anlattığım şekilde bazı ufak tefek farklılıklar mevcuttur.